Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün Grundrente konusunda kafalarda soru işareti yaratan bazı noktaları konuşacağız. Bu ikinci yayınımız. Sayın Özbek Taciroğlu, Rentenkasse'de Almanya'da yaklaşık 30 sene çalıştıktan sonra emekli olan bir uzman. Kendisi yeniden konuk oldu bize. Teşekkür ediyoruz Özbek Bey, hoş geldiniz.
Ben teşekkür ediyorum, hoş bulduk.
Evet, geçen yaptığımız program çok ilgi gördü. Bazı sorular yöneltti izleyicilerimiz. Biz de sizden rica ettik bu soruları da cevaplamanız için bir program daha yapıyoruz. Eğer o programı izlemediyseniz öncelikle onu izlemenizi tavsiye ederiz. Çünkü orada temel bilgiler var. Şimdi burada orada izah edemediğimiz bazı noktaları açıklığa kavuşturacak Özbek Bey. Hangi noktaları konuşacağız bugünkü yayında? Kısa kısa notlar halinde baştan söyleyelim. Ona göre sorunuzun cevabı var mı yok mu baştan siz de bilmiş olun. Öncelikle Almanya'daki bu maaş artışlarından sonra, emekli maaşı arttıktan sonra Türkiye'ye yerleşirseniz bu maaşı yine de alabilir misiniz? 33 sene şartı var demişti geçen programda Özbek Bey. 33 seneyi dolduramayanların durumu ne olacak? Örneğin 25 sene çalışan, 30 sene çalışan veya 10 sene çalışan birinin durumu ne olacak? Onlar zam alamayacaklar mı? Hangi süreler sayılacak bu 33 sene içerisinde? Yurt dışındaki süreler sayılacak mı? Malulen emekli olanların durumu, hastalık nedeniyle emekli olanların durumu ne olacak? Dul aylığı alanların, eşinin üzerinden maaş alanların, çift maaş alanların, aynı zamanda Türkiye'den maaş alanların durumu ne olacak? Bu kişilerin maaşlarında artış olacak mı? Ve ALG 2 ile ilgili de çok soru geldi. ALG 1, 2, işsizlik parası 1 ve 2 var biliyorsunuz. 2 sosyal yardım olarak eski adıyla Hartz IV. İşsizlik parası 1 kabul edilir mi, edilmez mi? Bu konuları konuşacağız bugün. Özbek Bey, isterseniz önce çok bir cümleyle ben bir özetleyeyim geçen konuştuğumuz noktaları. Yeni bir düzenleme var. Grundrente Almanya'da yasalaşırsa bu haliyle önümüzdeki sene 1 Ocak itibarıyla yürürlüğe girmesi ve emekli maaşlarında bir artış olması bekleniyor. Ama herkesin emekli maaşında da değil. Belirli kıstaslar var. Bu kıstasları siz geçen programda ifade etmiştiniz ama temel olarak 33 sene çalışma şartı var. Yaklaşık 1-1,5 milyon kişinin bundan yararlanması bekleniyor. Peki sırayla gidelim o zaman sorular noktasında. Almanya'da Grundrente ile maaşı artan bir kişi kalkıp Türkiye'ye gidip oraya yerleşirse, orada yaşamayı tercih ederse maaşı yeniden düşer mi yoksa artış aynen devam eder mi?
Evet, şimdi Oktan Bey, bu 33 seneye biraz açıklık getirmek istiyorum. Şöyle ki, 33 sene en az sigortalı olmak mecburiyeti var.
Grundrente alabilmek için. Ancak bu ille 33 sene beklemek anlamında değil. Neden? Çünkü mesela bir bayanı ele alalım. Bir bayan eğer 33 seneyi doldurduğu zaman hani bu diğer sürelerle de dolabiliyor. Mesela ille 33 sene çalışma şartı yok. 33 sene sigortalılık süresi olacak. Nedir bu 33 senedeki sigortalılık süresi? Çünkü bunu bir daha anlatalım ki vatandaşlarım bunu iyi anlasın. Bir fiil çalışılan yıllar, bayanlarda özellikle çocuk doğurma süreleri, Kindererziehung süreleri, Kinderbeschäftigung süreleri. Nedir bu mesela? Bir çocuk için 92'den sonra 3 yıl sayıyor Alman hükümeti ve buna ek olarak 7 yılda Berücksichtigungszeit dediğimiz, yani çocuk büyütme süresi diye ben bunu tercüme ediyorum. Çocuk büyütme süreleri de dahil ediliyor ve hastalık süreleri de dahil ediliyor. Bunların toplamı eğer 396 ay yaparsa, ama bunu yıla vurduğumuz zaman zaten 33 sene yapar. Fakat ille bir fiil 33 sene çalışma mecburiyeti yok. Bu süreler 3 büyük süreyle doldurulur. Bir fiil çalışılan süreler, çocuk büyütme, çocuk doğurma süreleri, çocuk yetiştirme süreleri, hastalık kasasından alınan süreler, hastalık parası süreleri ve yakınlarından birini veya herhangi birini Pflege yapıyorsa o süreler toplanır. 396 ay çıkarsa o zaman bu kişi bunu hak edecek. Buna bir açıklık getirmiş olduk. Şimdi gelelim sorumuza. Bir kişi Almanya'dan Grundrente'ye hak kazanıp da kendisine, yani emekli maaşı yükseldiği zaman ve Grundrente bağlandığı zaman bu Türkiye'de gitse kesilmez, aynı şekilde ödenir.
Evet, şimdi Almanya'da emekli olduğu zaman bir kişi zaten maaşı düşük bile olsa, işte 300 euro da olsa, 200 euro da olsa bir takım yardımlarla, işte Grundsicherung'la, çeşitli katkılarla bu biraz yükseltiliyor. Ama yardım alırsanız Türkiye'ye gittiğiniz zaman yardım kısmı kesiliyor değil mi Özbek Bey?
Tabii. Hani şimdi bu ikamete dayalı bir sosyal yardım dediğimiz nedir? İşte bu eski ismiyle Sozialhilfe, yeni ismiyle Arbeitslosengeld 2 dediğimiz veya Grundsicherungsleistunglar dediğimiz, yani bu iki daireden alınan herhangi bir yardım ikamete dayalı yardımdır. Zaten orada da hani Unterhaltssicherung dediğimiz, yani yaşamını temin güvence altına alınabilmek için yapılan yardımlardır ki bu Almanya dışında, bırakın Türkiye'yi, yani Avrupa Ortak Birliği'nde dahi kesilir. Almanya dışına çıkıldığı zaman, yani bir İtalya'da yaşamak isterseniz, İspanya'da yaşamak isterseniz dahi bu kesilir. Onun için hali haliyle Türkiye'de de kesilir. Ancak Grundrente veya Bu Grundrente yeni bir emeklilik türü. Hani bu yönden bu yardımdan ziyade kişinin ilk programımızda da anlatmıştım. Kişinin elinde olmayan sebeplerden dolayı düşük maaşla, düşük işlerde çalıştığı için bunlara bir verilen bir haktır bu. O yönden Türkiye'ye döndüğünde bu aylıkta herhangi bir kesilme olmaz.
Evet, o güzel. İkinci o zaman soruya geçelim. Biraz izah ettiniz başında ama 33 seneyi doldurmayanların durumu ne olacak? Daha doğrusu şöyle sorayım. 33 sene çalışma şartı yok, sigortalılık şartı var dediniz. Şartları birinci programda da belirtmiştiniz. Ama buna rağmen 33 sene dolmuyorsa ne olacak? Diyelim bütün çocuk doğurma, yetiştirme sürelerini kattınız, hastalık sürelerini kattınız. Yine de 25 sene oldu. Ne olacak? Bu kişi buradan yararlanamayacak mı?
Maalesef yararlanamayacak. Şu andaki taslağa göre koalisyon hükümetinin bir taslak sundu. Büyük bir ihtimalle zaten burada Bundestag dediğimiz Alman parlamentosunda oylanacak. Eğer ki bu arada bazı gruplardan, bazı partilerden itiraz da gelebilir. Hani derler ki örneğin 33 sene değil de bunu 20 seneye mi çekelim gibi öneriler gelirse, değiştirilirse taslakta onu bilemem. Ama şu andaki hazır konuşulan taslak bu şekilde kanunlaşırsa maalesef 33 senenin altındakilere böyle bir haktan faydalanamayacaklar.
Evet. Peki efendim yurt dışındaki süreler buna sayılacak mı? Mesela bir kişi yurt dışında sigortalı olarak çalışmış veya yurt dışında eğitim görmüş. Onlar sayılacak mı bu 33 sene içerisinde?
Evet, Türkiye'de mesela, Türkiye'de çalışmış olan kişiler, bunlar Almanya'da bu süreler dahil edilecek 33 seneyi doldurmaya. Bu Türkiye'deki eğitim sürelerine gelince bunlar da zaten Almanya bu eğitim sürelerini kabul etmiyor. Bu 33 seneyi doldurmada 3 ana gruba ayırmıştım zaten hangi sürelerin kabul edildiğini. Maalesef Almanya'da olsun, Türkiye'de olsun, yani Schulausbildungszeiten dediğimiz, das Hochschulausbildung veya Gymnasium dediğimiz o liselere gidilen 17 yaşından yukarı okula gidildiyse bu süreler Almanya'da dahi olsa kabul edilmiyor. Türkiye'deki süreler de kabul edilmiyor. Yalnız Türkiye'de sadece ve sadece bu Sosyal Sigortalar Kurumu ve Sosyal Güvenlik Kurumu'nda kayıtlı olan süreler nedir bunlar? SSK'da çalışmanız varsa veya Bağkur'da bir prim günleriniz çıkarsa veya emekli sandığında prim günleriniz çıkarsa bu prim günleri 33 seneyi doldurmaya yarayacak. Ancak Türkiye'de askerlik veya Schulausbildung yani eğitim süreleri kabul edilmeyecek.
Evet, öyle bir imkan yok diyorsunuz. Peki Özbek Bey, bu malulen emekli olanların durumu ne olacak? Onlarda bir artış olacak mı? Hastalık nedeniyle emekli olanlarda?
O şimdi şöyle, bu Grundrente'deki şartlar onlar için de geçerli. Ola ki mesela bir malulen emeklimiz diyelim 33 sene süresi çıkmış. Ondan sonra emekli olmuş. O tabii ki o da bu haktan faydalanacak. Bir örnek verelim daha iyi anlaşılsın. Bu malulen emekliler çok çünkü vatandaşlarımız arasında. Mesela vatandaşımız 20 yaşında çalışmaya başlamış, 50 yaşına gelmiş veya 53 yaşına gelmiş, hastalanmış. 54 yaşına gelmiş, hastalanmış. Hastalandığı zaman buna malulen emekli bağlamışız. Ama bu demektir ki baktığımız zaman bu kişinin çalışma hayatına, yani Versicherungsverlauf dediğimiz çalışma sürecine baktığımız zaman 33 yıldan fazla çıkıyor. O zaman bu kişi eğer bir de burada mesela ortalama bir emekli aylığının %80'in altında olması lazım ki geliri bu haktan faydalansın. Zaten hani az kazanıp da az emekli alanlar göz önünde bulunduruldu bu kanun için. Bu kişi, yani malulen emekli olmuş kişi 33 yıl çalışma süresi var ise ve ondan sonra emekliliğe hak kazanmışsa, yani hastalıktan dolayı emekli olmuş ise bir seneyi doldurmuş demektir. İkinci şartı, en büyük şartı %80 ortalama aylığın, bugünkü ortalama emekli aylığının %80'in altındaysa o kişinin dilekçesi kabul edilir. Zaten adam %100 emekli alıyorsa hak etmiş aylığı normal aylık, yani düşük aylık sayılmaz.
Evet.
Yani onların da hakkı var, malul emeklilerin de hakkı var, ancak 33 seneyi doldurma şartıyla. Bundan dolayı burada şimdi biraz daha bir teknik konuya girmek isterim eğer müsaade ederseniz.
Tabii ki.
Malulen emeklilikte şöyle bir süreler vardır. Bir fiil çalışılan süreler, işte çocuk eğitme süreleri annelerde, diğer bütün süreler dahil edilir. Ek olarak malulen emeklilere Zurechnungszeit dediğimiz bir ek süre veriyor Alman hükümeti. Yani onu hediye ediyor. Şöyle ki mesela bir kişi, bir örnek verelim. 30 yaşında maluliyet olmuş, çalışamayacak durumda hasta olmuş. Bu kişinin bir eşi, iki de çocuğu var. Ne oluyor? Bunun 10 yıllık bir çalışması var. Eline geçecek olan ortalama maaş, bugünkü ortalamamız 330 euro. 330 euro ile bu kişi eşini ve iki çocuğunu geçindiremez. Niye? Çünkü en fazla 10 yıl çalışmış, elinde olmadan hastalanmış. O zaman sosyal devlet olarak Almanya şunu yapmış. Sosyal kanunlarına bunu yerleştirmiş. O kişi demiş 330 euro ile yaşayamaz. Ben bu kişiyi 62 yaşına kadar, dikkat edin burada, 62 yaşına kadar, yani 40 sene daha üzerine bir ek vereceğim demiş. 62 yaşına kadar çalışmış kabul edeceğim. Ancak ortalamayı alarak Ona göre demiş ben bunun emekliliğini yükselteceğim. O anda mesela bir kişi ortalama 1000-1100 euroya çıkıyor emekli aylığı. Bu kanuna buna bir Zurechnungszeit diyoruz. Bu süreler şimdiki Grundrente'de dahil edilmez. Onun için ille ve ille malulen emekli alan kişi normal Zurechnungszeit süreleri hariç diğer normal sürelerden 33 sene çıkarsa yine burada kanundan faydalanma hakkı var. Biraz komplike oldu vatandaşlarımız için ama yani şöyle söyleyeyim, her maluliyet olan bundan faydalanamaz. Ama diğer şartları yerine getiren bundan faydalanır.
Evet, şimdi bu malulen emeklilik konusunda da zaten çok soru işaretleri var. Birçok vatandaşımız bunu düşünüyor, rahatsız olanlar. Çünkü emeklilik yaşları artık çok ilerledi. Belirli işlerde o kadar uzun seneler çalışmak pek mümkün olmuyor. Çok zor oluyor. O nedenle bu konuda sizinle müsait olduğunuz bir zaman ayrıca bir program yapalım. Sadece bunu ele alalım. Uygun görürseniz.
Tabii zaten
Bu malulen emeklilik konusu çok önemli çünkü.
çok önemli. Yani burada zaten vatandaşlarımızın en fazla soruları maluliyet emekliliğine geliyor ve iki emekliliğin, yani Türkiye'deki emeklilikle Almanya emekliliğinin birleşmesi bazı maluliyet durumlarında dahi Almanya'daki emeklilikte kesilebilir. Onu ilerideki programlarımızda işleyeceğiz.
Evet. İki sorumuz kaldı. Üç sorumuz kaldı. Bu dul aylığı alanlar, bu da çok önemli. O konuda da çok soru geldi. Dul aylığı alanların durumu nasıl olacak bu Grundrente çerçevesinde?
Evet.
Mesela annem babamın maaşını alıyor. Ona da zam gelecek mi diyorum bir izleyicimiz.
Evet. Şimdi Grundrente, <laughs> hep aklımda şimdi Grundrente olduğu için Grundrente ile başlıyorum. Dul aylığı alanlar burada eğer vefat eden eş, bayan olsun erkek olsun, vefat eden eş vefat ettiğinde eğer zaten bir emekliliği varsa buradaki emeklilik, tekrar ediyorum, vefat eden eş 33 senelik süreyi doldurmuş ise, yani Grundrente almanın şartlarını yerine getirdiyse geride kalan eşine hiç problem çıkmadan emekli aylığı yükselecek.
Peki bunun için bir başvuru yapmak gerekecek mi Özbek Bey, yoksa sistem otomatik olarak bu şartları taşıyanları yükseltecek mi acaba?
Burada Almanya bunu otomatik olarak yapacak. Yani izleyicilerimizin herhangi ben nereye müracaat ederim, nasıl bir form kağıdı doldururum, nasıl bir dilekçe yazarım diye tasalanmasınlar. Bu Alman hükümeti bunu otomatik olarak herkesi hak kazananlara bir mektup yazacak. Böyle böyle diyecek, siz bundan haktan faydalanıyorsunuz, sizin emekliliğiniz yeniden hesap edilecek diye bir bildiri yayınlayacak.
Evet.
Ancak burada bir de hemen şunu belirtelim Oktan Bey, bunu hiç açıklığa kavuşturmadım. O da şu, Dördüncü büyük şart diyelim bu Grundrente alabilmek için Einkommenprüfung var. Nedir Einkommenprüfung? Yani gelir kontrolü. Belli bir geliri geçtiği zaman kişi isterse, yani hak kazandığı zaman Grundrente'ye geçen gelirin %60'ı mahiyetinde Grundrente'ye bağlanacak maaş kesilir. Tek yaşayanlarda 1250 euro, evlilerde 1950 euro. Bu gelirin üzerinde aylıkları var ise kendilerine bağlanacak olan hak ettikleri Grundrente'de kesintiye uğrayabilirler. Biraz kesinti olabilir, bunu da bilsinler.
Evet. Diğer tür işte kira gelirleriniz varsa, başka tür gelirleriniz varsa bir miktar kesinti olabiliyor ama yine de bir artış meydana gelecektir. O da dengelemek için.
Evet.
Peki iki sorumuz kaldı.
Evet.
Birincisi, Almanya'dan emekli oldum. Aynı anda Türkiye'de de emekli aylığı alabilir miyim? Bu Grundrente ile bağlantılı mı bu?
Şimdi Grundrente ile bağlantılı ise şöyle cevaplayayım. Hiçbir mahsuru yoktur. Yani Almanya'dan emekli alıp da Grundrente'den de hak edenler olursa Grundrente vasıtasıyla emekliler yükselir ve Türkiye'deki emeklilik tabii burada gelire dahil edildiğinden eğer sınırları geçmezse hiçbir mahsuru yok. Biraz evvel bahsetmiş olduğum 1250 euro ile evli bekarlarda, 1950 euro evlilerde, onların üzerine sınırı geçmezse hiçbir mahsuru yok.
Evet, yani belki vergi ve sağlık sigortası açısından bir takım değişiklikler olabilecektir ama iki yerden, iki ülkeden aynı anda emekli maaşı alma konusunda herhangi bir mahsur yok diyorsunuz.
Bu Grundrentelerde ama diğer mesela yaşlılıktan dolayı bağlanan aylıklarda hiç mahsuru yok. İki taraftan da emekli alabilirler. Sadece Krankenkasse'lerle ve Finanzamt'larla biraz problemler yaşayabilirler.
Evet, onu da ayrı bir programda değerlendirelim Özbek Bey sizinle. O da çünkü çok önemli.
Memnuniyetle.
Yani her ikisi de hem Krankenkasse konusu hem de Finanzamt konusu çok önemli.
Tabii, tabii.
O noktada yani şimdi kısaca şöyle söyleyebiliriz. Herhangi bir bilgiyi gizlemeniz uzun vadede her zaman zararınıza oluyor. O nedenle gizlememekte fayda var diye düşünüyorum. ALG 1-2 konusu kaldı sadece. Şimdi işsizlik sigortası ödüyor her çalışan. İşsiz kaldığı zaman da bu sigortadan belirli şartları var. Bir süre para alıyor. Buna ALG 1, işsizlik maaşı 1 diyoruz. Bir de işsizlik maaşı 2 var. Bu eski adıyla Hartz IV, işte sosyal yardım olarak düşünülebilir. Bu ikincisinin emeklilik ödemelerinde, primlerinde dahil edilmediğini biliyoruz. Ama siz geçen programda birincisi de dahil edilmiyor bu Grundrente hesaplamasında dediniz. Birçok izleyicimiz onu sordu. Ya bunda emeklilik sigortası var, bu niçin dahil edilmiyor diye. ALG 1 neden dahil edilmiyor Grundrente hesaplamalarına?
Şöyle ki Arbeitslosengeld 1 alınırken Arbeitslos olan kişinin aylığından prim kesilmez. Yani emeklilik kasasına prim kesilip gönderilmez ya Arbeitsamt gönderir veya devlet gönderi yatırır, öyle söyleyelim. Alman hükümeti yatırır bu primlerin karşılığını. Ama kişinin kendisinden prim kesilmediği için bunlar bu Grundrente uygulamasında nazar dikkate alınmazlar. Diğer taraftan bu süreler normal emekli olmalarında nazar dikkate alınırlar.
Evet, peki Özbek Bey, çok teşekkür ediyoruz. Özbek Taciroğlu yaklaşık 30 yıl Rentenkasse'de çalıştıktan sonra şimdi bize bilgi veriyor, kırmıyor bizim davetlerimizi. Sevgili izleyicilerimiz de yorumlarla sorularını yazdılar, onları da cevapladı. Merak ettiğiniz konular varsa onları da lütfen yazın yorum kısmına. Özbek Bey'den biz yeniden rica ederiz. Yeniden bizleri bilgilendirmesini isteriz. Çok teşekkür ediyoruz tekrar Sayın Taciroğlu.
Ben teşekkür ederim. Memnuniyetle vatandaşlarımıza her konuda emeklilikle ilgili, yani Rentenrecht dediğimiz bu konuların her konuda yazabilirler, bize sorabilirler. Elimizden geldiği kadar yardım etmeye çalışacağız.
Evet, peki tekrar çok teşekkürler katıldığınız için. Sevgili izleyiciler, size de izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Önümüzdeki günlerde yeni programlarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.